Merhaba arkadaşlar, selamlar herkese. Bugün öyle İzmir içinde turluyoruz. Amacımız yok. Buca taraflarına doğru gidiyorum. Şu an Çamdibi tarafındayım. Bornova tarafındayım. Biraz ufak ufak gezelim istedim. Hava güzel. Bence motora binmek için en güzel havalar bu havalar. Ne çok sıcak ne çok serin. Durunca da terletmiyor. Giderken de üşütmüyor. Gayet güzel. Güneş vizörünü açayım. 3-4 gün önce yıkamıştım da yine rezil oldu motor. Açıkta kaldığı için, bulunduğum yerde yol çalışması çok olduğu için çabuk kirleniyor. Bir de bu pinnakı acilen takmam gerekiyor. Bu mevsimde çok buğu yapmaya başladı. Ya artık bırakın, bize yandı. Şuradan sağdan sağdan gitsek. Bak buraya dönecek. Tam Zafer Akçaylık oluyorduk. Bu hafta motorumun bu egzoz koruması, şu an görüyorsanız belki egzoz korumasının olduğu tutan yer kırılmıştı.
Onu tesadüfen gördüm. Yerinde duruyordu ama çatlamıştı. Onu şu an kaynak yaptırdım. Oksijen kaynağı yaptırdım. Onu bir boyamam gerekiyor. Isıya dayanıklı boya alacağım. Onu boyadıktan sonra tekrar egzoz korumasını yerine takacağım. Artık çalmaya mı çalıştılar yoksa kendiliğinden titreşimden mi kırıldı? Ama titreşimden kırılacak bir şey değil yani. Birinin bir darbe yapması gerekiyor. Orada darbe vurması gerekiyor yani. Ona anlam veremedim ama motoru aldığımda o yoktu. Ben kendim aldım onu. Aldığım arkadaş şey demişti. Bende vardı. Hırsızlar çaldı onu demişti. Belki de biri çalmaya çalıştı. Daha sonradan vazgeçti. Öyle bir sıkıntı. Belki de çalmaya çalıştı yani. O yüzden kilit sayımı artırdım. Ne olur ne olmaz. Motordan da olmayalım.
600 metre sonra hafif sola yönelin.
Biraz motorumun yakıt tüketiminden bahsedeyim. Bir 3 aydır, 4 aydır falan biniyorum. Şöyle çok rahat açalım. Ortalamam 3-4 aylık bir ortalama 3.4 litre. Yani bunu karma tüketim olarak sayabiliriz. Hatta %60'ı şehir dışında. Şehir içine girince bir tık daha fazla yakıyor ama tabii şu an açık olan mesela şey, ekranda görüyor musunuz bilmiyorum. Anlık yakıt tüketimi gaza basışımızla değiştiği için buradan görerek bastığım zaman gaza kendimi daha tutabiliyorum. Hani nerede gaza basmam gerektiğini, nerede biraz bırakmam gerektiğini daha net görüyorum. Az tüketmek için tabii ki konuşuyorum. Motor istiyor. Yani motor böyle biraz gaza basmanı, ondan sonra biraz böyle güzel kullanmanı istiyor. Yani hakkını vermek istiyor motor da.
600 metre sonra kavşakta
Biz biraz ekonomiyi düşündüğümüz için biraz kendimizi tutuyoruz. Uzun yolda da biraz basıyorum. Onu uzun yolda daha da düşüyor normalde de. Ben 120'yi 120, 125 mesela bugün gelirken o civarlarda sürdüm. Yani diğer türlü de çok sıkıyor zaten. Daha düşük hızlarda gitmek de sıkıyor. Şu anki ortalamam 3.4 litre. Ben bu 2.7 ortalama yakalayanları, 2.6 diyenleri anlamıyorum. Nasıl o kadar az yakabiliyorlar? Ya da benim motorum 2016, 2018'den sonra daha farklı bir, daha teknolojik bir motora mı geçtiler? Oradan mı bir fark ediyor? Onu da bilmiyorum.
Bu arada bura Gültepe'ymiş. İzmir Gültepe. Duymuştum adını da. İşte navigasyonun şeyi normalde çok geleceğim bir yer değil. Mecbur. Navigasyon her zaman bu haltı yapıyor. Bu arada ben mesela lastik havalarımı 32'ye 36 kullanıyordum. Önceki motorumda böyle alışmıştım. Xmax'e geçtikten sonra bunun olmadığını fark ettim. Yani biraz sert kaçmaya başladı. Biraz da bu 60 kilometre gibi hızlarda ellerimi bırakınca, yani bu aslında bırakmıyoruz zaten de, ama şöyle gevşek bırakınca hafif bir gidon salladığını fark ettim. Bundan dolayı tekrar bir hava değişikliği denedim. Ondan sonra en son şu an uygun bulduğum şey ön 30, arkada 33 PSI. Bu BİM'e gelen otomatik pompadan almıştım ve ondan çok memnunum. Arabada çok yavaş yapıyor ama motosiklette bayağı hızlı yapıyor. Ve her sürüşten önce kontrol etmek veya uzun beklemelerden sonra diyeyim. Bazen bir hafta 10 gün evimin önünde betonda kalıyor. Hava soğuk. İster istemez havası kaçabiliyor ya da ayarsız olabiliyor. Bir PSI bile düşse bazen sürüşünüzü değiştirebiliyor. O yüzden şu an için onu kullanıyorum ve memnunum.
300 metre sonra
650 lira mıydı? 600 lira mıydı? O civarda bir fiyatı vardı. İnternette o fiyata şarjlı olan yok. Çakmaklığa takılan tarzda olanlardan var. Ama çakmaklık girişi yok benim motorumda. O yüzden mecburen şarjlı olandan aldım. Motorumda sel altında taşıyorum.
sola dönün.
Yani mesela bir çakmaklık girişinin olmaması, burada iki tane göz var. Gözlerden birinin içine bir çakmaklık girişi olsaydı bu tarz aletler için kampa gittiğimizde yatak şişirirken, ne bileyim pompa kullanırken, böyle telefon şarj ederken, yola gittiğimizde kameramızı şarj ederken kullanırdık. Olmaması eksiklik. Yani SYM'de vardı. Yamaha'da olmaması bir garip geldi bana da. Gerçi sonradan da takılıyor. Ben biraz orijinalci olduğum için bu tarz şeyleri sevmiyorum, sonradan eklenti yapmaya motora.
Sis farı taktırmak istiyorum ama onu bile düşünüyorum hani. Yine gerçi Yamaha'da aksesuar soketi var, o yüzden kesme, biçme herhangi bir işlem olmuyor ama yine de bir insan şey yapıyor. Şu an mesela benim farlar tek yanıyor. Yani Yamaha'nın bu yıllarda kullandığı tekli far sistemi var. Uzun solda yanıyor, kısa far sağda yanıyor. Bu da çok gıcık geliyor bana. Ama bunun da çözümü var. Bunu bir sürü kişi, YouTube'da da bir sürü videosu var.
Sonra
Bir sürü kişi yaptırmış. Çift şekilde yanıyor. Onu da ledle değiştirdiği zaman görüntü çok güzel oluyor ama biraz kesme biçme işleri olduğu için, biraz orijinalliği bozulduğu için o benim pek işime gelmiyor. Çok istemediğim bir şey.
Kavşaktan 300 metre
O yüzden böyle tek kullanmaya devam edeceğim. Çünkü aydınlatmasında herhangi bir problem yok. Sadece xenon daha güçlü bir ampule geçersem aydınlatmam çok daha iyi olacak. Ama şu an için de gayet yeterli. Ama motorla uzun yol yapan, böyle özellikle gece sürüşü yapanlar için kesinlikle çok iyi bir aydınlatma sistemi, özellikle uzunları gösterecek bir sis farı kesinlikle şart.
200 metre sağ.
Çünkü uzun yola çıktığınız zaman ileriyi arabadan daha çok görmeye ihtiyacınız var. Arabada olduğundan daha çok, yani doğru kullanım böyle olacak. Çünkü ilerideki en ufak bir yoldaki bozukluk, yoldaki bir cisim, yolda duran bir araç, köpek, herhangi bir taş, bir şey, ıslaklık sizi doğrudan etkileyeceği için bunu önceden görebilmeniz lazım.
600 metre sonra döner kavşakta
O yüzden görüşünüz çok iyi olmalı. Ben genelde işte uzunlarla gitmeye çalışıyorum. O da diğer arabalar yüzünden sürekli aç kapa, aç kapa, aç kapa olmuyor. Ya da bir araba belirleyip mihmandar olarak onun hizasından belli bir mesafe, böyle takip mesafesi bırakarak onun aydınlattığı yoldan gidiyorum. Bu da bir taktik ama en kısa zamanda farları değiştirerek bu işi çözeceğim ve sis farı da eklemeyi düşünüyorum. İnanılmaz dik bir yokuş da. Şöyle ufaktan gidelim. Uzun zamandır video yüklemiyordum. Beğenileriniz ve abonelikleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.